Dolandırıcıların hedefinde bu kez emekli vatandaşlarımız var. Son günlerde telefonda banka yetkilisi gibi arayan dolandırıcılar emeklileri promosyonunuzu evinize kadar getireceğiz diyerek kandırıyor. Bu tuzağa düşmemek için dikkatli olmak şart. Uzmanların tavsiyeleri geliyor şimdi ekrana.
Emekliler dikkat, dolandırıcıların promosyon tuzağına düşmeyin.
Siber dolandırıcılar bu sefer de emekli promosyonlarına ve ikramiyelerine göz diktiler.
Dolandırıcılar kendilerini banka yetkilisi olarak tanıtıyor, önce telefonla emeklileri arıyorlar. Kişisel bilgilerini aldıktan sonra banka hesaplarına ulaşıyorlar.
Siber dolandırıcıların yeni hedefi emekliler oldu. Vatandaşları banka yetkilisiyiz, promosyonunuzu evinize getireceğiz diyerek telefonla arıyorlar. Ardından özel bilgilerine ulaşıyorlar ve dakikalar içinde hesaplarını boşaltıyorlar.
Emekli vatandaşlarımızın promosyon ve ikramiye ödemelerinin başlamasını fırsat bilen siber dolandırıcılar kendini bankacı ve devlet yetkilisi olarak ifade ederek kimlik bilgilerini, banka bilgilerini istiyorlar ve bununla birlikte kimi zaman ödeme yapabilmek için şifrelerine de ihtiyaç duyduklarını belirtiyorlar. Bundan sonraki süreçte vatandaşlarımızın banka hesaplarını boşaltabiliyorlar. Aynı zamanda kimlik bilgilerini de ele geçirebiliyorlar.
Şöyle diyor, doğum tarihini söyle. Ben de diyorum ki defol diyorum, kapatıyorum. Yani ufacık bir bilgi verirsen işi iyi beceriyor. Bankada paran varsa anında boşaltıyor işte.
Öyle bir şey oldu mu kendimi anlıyorum ki bu tuzak. Bankadan geldiği, telefon geldiği bile inanmıyorum. Gidiyorum bankaya, banka işimi görüyorum.
Dolandırıcıların bir başka yöntemi ise ek gelir vaadi. Emeklilere promosyonlarının artacağını söylüyorlar. Ellerindeki ikramiyeyi alıp ortadan kayboluyorlar.
Vatandaşlarımıza çok daha fazla ödeme yapacaklarını ifade ediyorlar. Promosyonu alabilmek için banka ikramiyelerini ilgili hesaba yatırmaları gerektiğini ifade ediyorlar. Halbuki o hesap tamamen dolandırıcıların oluşturmuş olduğu sahte bir IBAN hesabı ve daha sonra dolandırıcılar sırra kadem basıyorlar ve vatandaşlar aslında elindeki 3000 liradan olmuş oluyorlar.
Mahallemizde bir kız vardı, ona 120 bin lira para dolandırdılar öyle.
Uzmanlar uyarıyor, telefonda yetkili olduğunu söyleyen kişilerin bankalardan teyit edilmesi öneriliyor.
Peki emeklilerin dolandırıcıların ağına düşmemesi için ne yapması gerekiyor?
Bayram öncesi emeklilerimizin oldukça dikkatli olması gerekiyor. Bankacı, devlet yetkilisi, Bağkur veya SSK'dan aradığını ifade eden hiçbir kimseye kimlik numaralarını, banka kartı bilgilerini, şifrelerini vermemesi gerekiyor.
Uşağıma da geldi. Bir şey de olsa öyle aramış da olsa önce polisimi ararım. Yakınlarımı ararım, danışırım. Ondan sonra Allah izin verirse böyle beni birisi aradı deyin. Başımın çaresine bakarım.
Bankayı izlediler ve dediler ki TC kimlik numaranızı verin.
Vermeyeceğim, verilmemesi lazım. Buna da dikkat etmesi lazım.